Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Şimdi yük taşıyacağız beraber. Bakalım nereden nereye gidiyoruz. Kassel'den Dortmund'a doğru bir yolumuz var. Şöyle göstereyim. 2,5 saatlik bir yol. Sizlerle beraber bu yolu gideceğiz. Evet, yeni bir kayıt açtım ETS 2'de. Önce kayıtlarımdan başlamak istemedim. Orada çok param vardı diye. Sıfırdan başlayalım dedim. Belki 1-2 video çekerim. Belki daha fazla olur, bilmiyorum ama yani bu şeye bağlı. Beğeniye bağlı. Evet. En az 2 like gelirse bu videoya devamını çekerim. Devamını bir hafta sonra atarım. Şuradaki şeyler de bir gitseydi iyi olurdu ama o gider herhalde. Şöyle bir yapayım da şöyle dörde basayım bir. Enter diyeyim. Yol planlayıcısını açmak için F1 basalım. Tamam, şöyle devam et diyelim, devam et diyelim. Tamam, F1 diyelim. F1 diyelim. Devam et diyelim, devam et diyelim. F6 diyor. F7 diyor. Devam et diyelim. Eğitimi kapat dedik. Heh. Güzel. F5'e geçelim. Oyunu başlatalım. Tamam sarı şeycim, gidebilir misin lütfen? Oyun. Evet. Şöyle bir gidelim güzelce. Ama siz çok yavaş gidiyorsunuz. Karşıdan araba gelmiyor, tamam. Burada inşallah ceza yemeyiz. Burada polis yok. Ceza yemeyiz ya. Hadi gidelim. Farlarımızı yakalım yoksa bize ceza yazıyorlar. Evet. Şimdi ben arkadan şarkı dinliyorum normalde de. Sonra telif falan gelebilir, risk var. Yani. Bu arada bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda ne videosu isterseniz böyle yazın. Mesela sizinle Batman oynayabiliriz. Başka Portal oynayabiliriz. Başka size Paladins oynayabiliriz. City Skylines bir video geldi. Onun isterseniz yeni bir oyunda devamı gelebilir. Başka ne oynayabiliriz size bir düşüneyim.
Yani Counter Strike oynayabiliriz, CSGO. Onu da çok iyi oynadım söylemez ama yani bir şeyler yapıyorum. Yorumlarda ne oynamamı istiyorsanız yazın. Eğer ayarlayabilirsem tabi düşük bir ihtimalle arkadaşımla da bir video gelebilir. Tabi ayarlamam çok zor olur onu. Evet kamyoncu abi, hadi hızlan bakalım. Hadi bakalım kamyoncu abi. Yani bir derseniz ki videonun şu dakikası çok sıkıcı olmuş falan. Yani böyle şeyler diyebilirsiniz. Ben hiç alınmam bunlara. Allah Allah. Allah, arabayı vurduk. Araba çok pis hasar aldı araba, neyse. Önemli değil, şöyle bir frene basalım. Dayı bize yol vereceğim mi dayı? Dayı sağ ol. Sen yol vermedin ama biz aldık, sıkıntı değil. Orada çabuk gelmişiz ya. 10 dakikada hemen. 10 dakika kalmış. 2 saat yol vardı, biz 10 dakikada gelmişiz. Tamam, buradan da paramızı alırız. Şuna bir selam verelim. Hiç bize selam vermiyorlar, görüyorsunuz. Biz vermezsek. Şöyle bir kafamızı çıkartalım. Merhaba diyelim. Geri sokalım. Şöyle. Bir de benim bir DLC'm vardı, böyle oto kamyonlara şey yapabiliyorduk. Böyle ülke bayrakları falan atabiliyorduk. Ben onu nasıl kullanacağımı çözemedim ama siz yani yorumda bir destek olursanız sevinirim ya, bu oyunu oynayan varsa. İş ve işçi bulma kurumu keşfettik. Tamam, sağ ol. Çok gerekli bir bilgiydi gerçekten bu. Şöyle dönelim. Takılma takılma takılma, güzel. Bakalım bizi nereye diyor. Oraya gidelim. Düz park edelim. Evet, bu video biraz kısa olacak ama yapacak bir şey yok. Yükü öyle verdi bize. Şöyle şurası yeşil olunca şöyle aynalardan kontrol edelim. Yeşil olunca orası şöyle bir ileri gideyim ben dümdüz. Dümdüz geri geleyim. Olmadı bir. Ben hep park ediyordum buraya ama. Şimdi neyse tam olmadı. Tamam tamam, halledeceğiz.
Park edemedik, neyse. Önemli değil. 1987 euro para aldık. Hala sıfır seviyeyiz. Burası bizim garajımızmış. Tamam yani devam et, devam et, devam et. Görüşmek üzere. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.